Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber farklı bir oyun çekeceğiz. Bu oyunun adını ben de unuttum. Dedim ki şuraya bir kendi ismimi yazayım. Hemen bir yazalım. Şimdi yok edelim. Çok fazla ses olacak. Evet. Burada azıcık. Ben oraya bir şey yapayım arkadaşlar şöyle. İnşallah Türkiye'yi yok etmemişimdir. Arkadaşlar bu arada bu haritada şey yok. Türk iş. O zaman yıkabiliriz. Elektrik gücü. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı yıktık burayı. Bir dakika ya. Arkadaşlar bu arada benim e, bir de Instagram'da sosyal sosyal hesabım var. Oradan da takip edin. Orada oradaki bir videoyu burada da paylaştım. Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar. Ha. Ben şimdi bir dakika. Ha. Flash. Hemen şurayı bir yok edelim. Yani birazcık zaman alacak ama çok fazla da sürmüyor. Yani. Şuraları birazcık alalım şöyle. Az bir şey kestirelim. Tamamdır. Bu kadar.
Elementary school students.
Neyse. P U B G Mobile. Mobil. İyi mi oynasak? Kütüphane. Kütüphane oynayalım.
Bu benim öbür telefonum. Arkadaşlar bu şimdi bir saat şey olacak. Bekleyecek. Ben bunu indirmiştim de. O zaman biz de Roblox çekelim. Arkadaşlar ben bunun hilesini biliyorum bu oyunun. Hep şeye basıyorsun, kılıca. Aman kalkana basıyorsun durmadan. O zaman hiç ölmüyorsun. Ölüyorsun ama öldüğünde ya ikinci ya da üçüncü oluyorsun. Bir dakika arkadaşlar, sesini kısım. Evet. Arkadaşlar ben şimdi size göstereceğim hileyi. Göstermeme gerek yok da. Sadece tıkladığım yere bakın. Tıkladığımda böyle bir şey, üzerine şey çıkıyor. Saniye tuttu. Tutmuş gibi oluyor. Arkadaşlar bana fan hesabı, bana fan hesabı ve kanal tanıtımı yapar mısınız? Ana. Arkadaşlar oyunun kası o yüzden görmedim ben. Böyle yorumlarda yalancı malancı falan yazmayın bakın. Blow yaz. Hep blow yazan yere tıklayın. Lan. E niye gönderdi bu? What? Şey? Gelsin. Gel bakayım babacana. Bakın arkadaşlar sınırsız basıyorum. Yani sınırsız vuruş hakkı. Kuzenimi acaba etiketlesem mi? O kim be?
Çok anlamadım ben orayı. Kazandı ya. Sınırsız bloğu yapıyordu bu kadar. Hatta cennet cennet cennet. Cennet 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 cennet. Ya abi ben cennete gitmek istiyorum ya. Cennet olsun. Uy cennet geldi cennet. Hayır. Birisi beni sanırsam duvarlıyor. Böyle farklı bir şeyde harekette. Hemen arkadaşlar canımızı alalım. Oradaydım. Buradayım. Izgara kaydı. Pat. Ben istediğiniz kadar gönderebilirsiniz ama beni asla yenemezsiniz. O bu ben üçüncü, ben inşallah yine her zamanki gibi üçe kalmam. Arkadaşlar ben her zaman üçe kalıyorum. Duygu sana saymaz, duygu sana saymaz. Abi niye top durmadan bana gel. Ama ben onu göndermiştim. Keşke yeteneğimi kullansaydım. Üçüncü oldum yine. Gel lan. Acımayacağım ama. Ben nasıl öldüm? Masa mı? Bir dakika. Masa. Çinliler. Bunlar Çinli. Duygu saymaz. Duygu da saymaz. Duygu da saymaz. Motion.
Oğlum benim amcam eskiden kılıççıymış lan. Pat. Pat. Oradan oraya tek hareketle gönderebiliyorum. Çünkü benim için çok kolay. Nasıl? Ben ona vurdum ama. Hatta. Kılıçlardan oy. Umut ve sebat ışıltıları yansıtan bir bıçak. üç bin. Olaya gelsem. Burası ne? Benim kılıç buraya bu arada mükemmel gidiyor. Hmm. Take it saymaz. Bana gelmiyor. Bana istediğin kadar gönderebilirsin ama beni asla yenemezsin. Bir sonraki canlıya kadar önemli rica bulunur. Zınks Games iyi yolculuklar diler. Abi bunu arkadaşlar oyunda bir yanlışlık var. Ben onu fark ettim. Rastgeleştirici. Bir dakika arkadaşlar. Eh. Ha. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Misafirimiz geldi. Hepinize bay bay.